Değerli arkadaşlar, hepinize selamlar. Bugün tekrar arazideyiz. Arazideki çekimlere ve keşiflere devam ediyoruz. Geldiğimiz bölge çok geniş bir alan, yeşil bir alan. Ormanlık alanda görülen bazı işaretler var. Arkadaşlar bizi getirdiler buraya. Görünen işaretleri şöyle size bir tanıtalım. Bir yaklaştıralım istersen. Burada tabi çok eski medeniyetlere ait bir yaşantılar olmuş. Yaşantıların olduğu yerde taş kesme işlemleri yapılmış. Ve duvarda gördüğünüz gibi bir mihrap. Hemen şu köşelerde de var ama tahrip olmuş özellikle şuralarda. bir, iki, üç, dört ve şununla beraber beş tane ufak olanları da var. Şurada hemen bir tane küçük bir oturak yeri gibi bir yer daha var üst kısımda. Görüyorsunuzdur. Şimdi kayanın üzeri düzlük bir alan. Şimdi burada geldik. Bu işaretlerden neyi anlıyoruz? Birçok insan tabi bazı bölgelerde, medeniyetlerde aslında bunun altından giriş olma ihtimali var. Bunun altından giriş olma ihtimali var. Ama burada farklı bir e, teknik var. Birkaç alan daha var. Şimdi onlara da bakacağız. Oralara çekimlerini de yapıyoruz. Bazı yerler tespitlerimizi de yapmaya çalışıyoruz şu an. Hem görüntüleme sistemleriyle hem alan tarama cihazlarıyla ilgili. Fakat bunun bulunduğu alan daha önce açılmış. Artık kaç yüz sene açıldı tam bilemiyoruz ama yakın dönemlerde de ciddi işçilikler yapılmış burada. Hemen kamerayla nereden girişi, yani buranın girişinin nereden olduğuna bakacağız. Bakın şimdi gelin. Şöyle bakalım. Şimdi yine daha şöyle gösterelim. Bakın burası çok enteresan bir şekilde mihrap gibi oyulmuş. Bir insan geçemez. Çok küçük, çok zayıf olması lazım. Burada bir havalandırma deliği ya da pencere gibi bir alan. Kenarında yine bir işaretleri var. Ama bir giriş değil burası. Yani çok çünkü dar bir alan. Çekiyorsun değil mi güzel bir şekilde? Şimdi burası aşağıya doğru iniyor. Hemen bunun yaklaşık